Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız kaptan.
Sizi duyamıyorum.
Hazırız kaptan.
Oo. Suyun dibinde ananasta yaşar.
Sünger Bob kare pantolon.
Sarı renkli ve gözenekleri var.
Sünger Bob kare pantolon.
Gençler hepinize tekrardan selam. Hepinize iyi haftalar. Bugün haftalık beklenti videomuzu yapacağız. Haftalık mı günlük mü artık? <laughs> Ne dersiniz deyin. Ee, ondan öncesinde benim e, yapmak istediğim bir duyuru daha var. Duyuru değildi daha zaten. Ee, bu X M'le biliyorsunuz anlaştık. X M'den falan yatırım işlerinizi yapabilirsiniz. Kişisel bakiye olarak istiyorsanız X M'den yapabilirsiniz. Dediğim gibi diğer türlü e, ben Funding'den yapıyorsunuz. Bir dakika. Fon için zaten ben Funding. E, Meta beş geliyor. Birkaç e, duyurumuz da olacak. E, V P N muhabbeti kalkıyor <laughs> arkadaşlar yakında. O da var. Bambaşka challenge'lar geliyor, şeyler geliyor. Haberiniz olsun. Kod hala geçerli. Videonun altında var. X M'de de aynı şekilde. E, bonusu nasıl alacağım diye düşünenler olmuş. Linkten kayıt olduysanız, kodlu olduysanız basıyorsunuz buraya. Bonuslara basıyorsunuz. Burada yatırmasız bonus da zaten otuz dolar görünüyor. Ayrıyetten de kişisel hesapta burada işlem alıyorsanız, şimdi hali hazırda hesabı olanlar için de buna basıyorsunuz, yatırım hesabına, tamam mı? Buraya basıyorsunuz. Gerçek hesap. Meta beş mi dört mü seçiyorsunuz. Standart, mikro, bu ultra low standart seçerseniz çok düşük spreadlerle şey yapabilirsiniz. Buna devam et diyorsunuz. Şuraya kodu giriyorsunuz. Açıyorsunuz. Bu kadar. Buradan kaldıracı ayarlıyorsunuz. Bu kadar basit. Daha sonra zaten yatırdığınız zaman ee, bak burada bonuslar var. beş yüz dolara yüzde yüz veriyor. Ya beş yüz yatırdım mı beş yüz dolar bonus oluyor. beş yüz değil de beş yüze kadar yani. yüz de yatırsın, iki yüz alırsın. Bunlar yatırım bonusu bu arada. İşlem açmak için kullanabilirsiniz. Yani düşük bakiye ile bile güzel, e, şeyler oluyor bonusla beraber. E, bu şekildeydi. Bu, bunun duyurusunu yapalım. Bu firmayla önceden görüp de çalışmış olan hani böyle insanlar var. Bazıları böyle şüphe duyuyor. Aa, o böyle yaptı, böyle yaptı falan. Kardeşim biz daha yeni baş çalışmaya başladık. Biliyorsunuz bir sıkıntı yaşarsanız bana ulaşıyorsunuz. Çözüyoruz. Firma çözmüyorsa da firmayı güle güle deyip uğurluyoruz. Ya bu kadar basit. Yani böyle gidip de önceden ee, gördüğünüz insanlar çözemediyse sorunuzu, bu benim problemim ya da firmanın problemi değil. Ya da sizle ilgilenmediyse bunu öneren arkadaşlar, bu da dediğim gibi benim problem değil ama biz şey yapıyorsak dediğim gibi grupta istediğiniz gibi sorunuzu sorun, sıkıntınızı sorun, şeffaf şekilde söyleyin. Ben olur, başka firma olur, herhangi bir firma olur. Anlaştığımız her firma için bu geçerli. Söyleyeceksin, diyeceksin bana bunu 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 yaptılar, abicim çöz.
Baktım firma çözmüyor. O firmayla bir daha ne ilişkimiz kalır ne bir şey. Mağdur edenle çalışmayız. Yani demek istediğim anladınız mı? Burada bir öncelik sizsiniz yani. Öyle beş yüz tane firma var, beş yüz tane şey var ama hiç e, sorun çözmeyen, böyle şey yapmayan şeylerle işimiz yok. Önceden hatırlarsınız zaten. Bazı firmaları onu bunu. Yani dediğim gibi öncelik sizsiniz. Bana böyle ne mağduriyet ne sıkıntı ne şey yaşıyorsanız söyleyin ki biz bunları çözelim. Tamam. Ee, onun haricinde chartlarımıza dönebiliriz. Yani dediğim gibi öncelik sizsiniz. Firmasına başlatmayın. Boş verin. Hani siz bir yapın, edin. Baktınız şey olmuyor. Hani çözmüyorlar, etmiyorlar. Zaten ben kendim size gerek kalmadı. Yani siz söylemeden ben böyle zaten gereğini yapar atar giderim yani firmayı. Hani gerek yok. Anladınız? O şeye yapmayın yani. Öpüyorum. Şimdi gelelim Nasdaq'a. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Ee, buradan bir reaksiyonumuzu beklemiştik zaten. Geçen haftanın analiziyle buradan atmıştım ben size bir analiz. Bugün için şöyle şuraları çizelim. Ha, bu hafta için A T H düşünüyorum. Bu hafta için daha doğrusu. Ee, bugün için de dediğim gibi şu level alınabilir. Şu yukarıdaki level alınabilir. Ya pazartesi için bu level alınabilir. Şuradan ben gruba da atayım bir yandan. yüz. Neden alınır? Ee, güzel bullish reaksiyon verdi. Normalde bunu N Q birden falan bakmanız lazım da benim kartı kabul etmediği için olmuyor yani maalesef mecburen bundan bakıyoruz. Şurada bir order block var. Ee, şurayı da tapledi, burayı da tapledi. Burayı da alabilirsiniz. Ben burayı aldım. Yani bir aslında bir sebebi yok yani istediğinizi alabilirsiniz. Şurada güzel bir içinde kapattı reaksiyon verdiği için burayı aldım. U S otuza bakalım. U S otuza bakmayalım. U S otuza gerek yok. U S beş yüzde bugün. Yukarıda burada gap'i filledi. Bu gap, e, şeyde var mı? Yes'te ona bakalım. Abi şu kartı aynen var. Bu gap'i bir güzel filledi. Şimdi E S birde gecikmeli atacağım. Linçlemeyin beni. Büyük ihtimal zaten oraya gidecek yani chartta fark etmiyor. Gecikmeli atalım fark etmez. Gap'i çünkü tam çizmem gerekiyor. Okey. Yani aa, gecikmeli chart'tan bak falan yapmayın yani zaten. on beş dakika gecikmeli fark eden bir şey yok. İşlem almıyoruz burada çünkü. Q birde de bakayım da aynısına. Aynen zaten gördüğünüz gibi chart mart aynı zaten mantığı. Hatta bunu böyle alsak aa, daha sağlıklı olur bak aynen. Hiç bu da burada kapatıyor da sıkıntı yok da. Böyle alsak daha mantıklı olur. Ya gecikmeli de olsa böyle buradan atayım ya. Ben de mal mıyım amına koyayım? Niye şeyden atıyorsam salak gibi. Çıt.
Şunu sil. Bu süz değil, Nasdaq yazalım direkt. Ha, bu çünkü çoğu insan burada. Ya benim kartı, hiçbir kartımı kabul etmiyor. dört tane kart denedik. Hiçbirini kabul etmiyor ya. Ben çözemedim bu makarayı. <laughs> Euro U S D bana kalırsa biraz daha aşağılar, daha sonra yukarı diye düşünüyorum. Ee, şu biraz daha F V G'yi filledikten sonra daha sonra daha aşağı fiyatlar görebiliriz. Bu arada bu hafta bir challenge yapabiliriz tekrardan. Fon alıp işte geçme tarzı minvalinde bir challenge'lar da gelebilir. Bu böyle buradan bir biraz daha orta noktalardan reaksiyon beklediğimiz bir yer. Bundan haftalığa bakalım. Haftalıkta dediğim gibi bir şey yok. D X I'yi görmemiz lazım. D X I'nin ben bullish olacağını düşünüyorum. Yani bullish de ilerliyor zaten. Haftalıkta da günlükte de. Ee, o sebepten ötürü çok bir long bakmanın manası bence yok. Şuralar D X I yukarı. Geçen bir haber falan da vardı. Twitter'da gördüm. Bulursam koyarım buraya. O haberle beraber zaten, e, konfirmasyonumuz daha net olur yukarı yönüne doğru. Yes. SpongeBob kare pantolon yukarı doğru gidiyor. D X I'yi yazalım. Bu şeylere gülen salak kim amına koyayım ya? Neyse. Neyse. Bu coil. Ee, bu, bu, bunu belirlemiştik bu şekilde. De bunlara çok bakmayacağım ya. Gerek yok. Ee, Euro U S D dediğim gibi bunun içindeyiz ama bana kalırsa haftalık olarak diyorum, bak haftalık olarak burayı alır. Biraz daha high time frame analiz. Ya bugün gider mi, bugün gelir mi oraya bilmiyorum ama bana kalırsa bu D X I'nin bullish ilerlemesiyle bana kalırsa o oralara kadar gidecek diye düşünüyorum. Burada bir çizebileceğimiz bir P D R A yok, size yardımcı olacak. Aynen. Yani şu kısmı alabilirsiniz. Şöyle. Burayı böyle alıp da ilerletebilirsiniz. Ya bu şekilde aşağı yönlü diye düşünüyorum bugün. Euro U S D. G B P U S D. Ya bana kalırsa bu da aynı şekil. Aynı tantana. Ya biraz daha aşağıları görmeniz gerekiyor. Çok böyle, eee, şey değil de. Buradan buraya ne bırakıyor? Çok yirmi pip falan bırakıyor. Ya şuradan şuraya zaten bugün alırsınız da.
Dümenden. Ama bana kalırsa şu F V G kadar bir düşer. Oradan sonrasına bakarız. Ya çünkü D X I bullish. Böyle yapalım analizi. Euro U S D, G B P U S D. D X I bullish. O yüzden çok, e, şey bakmak istemiyorum buna. Japon yeni zaten buraları çizmiştik. Aynı bias devam. Günlükteki çok bir farkı yok. At bu da J P'ye. Sünger Bob Kare Pantolon. Core content falan fisman da gelecek bu hafta. Hatta birazdan, e, çekerim onun videosunu. İstanbul'a gideceğiz. Gitmeden önce onu hallederiz. Şurayı bir güzel almış. U S D C A D. Vay yeter ya. Zaud'u atalım. Zaud'u atalım. Zag'da atalım. Sonra devam. Vallahi Zaud'a şeyde çok emin değilim. O yüzden böyle sizi de kanırtmak, böyle kötü <laughs> analizler aldırmak istemiyorum size de. Emin değilim. Bana kalırsa ne olacağından ama e, burası neresi de günlükte bir F V G'deydik. Ve buradan bir tepki aldı eyvallah da. Ya şurası olabilir. Bugün için. Dört aşağı inelim. Ee, yani. Onun haricinde dediğim gibi şurayı falan belki beklersiniz ama yani tehlikeli. Bakarsınız ya duruma göre, reaksiyona göre. Bu kadar dostlar. Sizi seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Ee, yarın atar mıyım? Atmaya da bilirim. Gruba atarım analiz de. Belki şey atmam. Biraz core content çekeceğiz bu hafta. Vlog çekeriz İstanbul'da. Sonra e, live trade, live trade, execution yakalarsak öyle vakit olursa çekeriz onu da. Böyle iyi haftalar. Sizi seviyorum.